Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün internetten nasıl para kazanılır arkadaşlar onu göstereceğim. Günde 100 dolar kazanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Facebook'ta linkini paylaşarak. Arkadaşlar sitemiz ismi www.updogs.me. YouTube'da bu videonun altında linkini bulabilirsiniz. Nasıl kazanacağız arkadaşlar? Burada ana sayfa, yayıncı oldu, reklam ver, blog ve destek var. Buradan yayıncı ola tıklıyoruz. Siz kayıt yapacaksınız arkadaşlar. Ben kayıt oldum. Ha, şimdi yayıncı ol diyoruz. Burada kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada şimdi böyle bir şeyler var. Bunu nasıl para kazanacağız onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar diyor ki Wi-Fi arkadaşlık sitesi var. Buna bir sitenin linki tıkladığı anda 0.1 TL alıyorsunuz. Buna da 0.1 TL alıyorsunuz. Ama şunda 4 kulüp arkadaşlık sitesinde 0.05 kuruş alıyorsunuz arkadaşlar. Siz de bunu ne kadar tıklatırsanız arkadaşlar o kadar fazla para alırsınız. Uyurken İngilizce şey falan var ama ekran gitti. Şimdi gelecek. Şunu çıkayım. Uyurken İngilizce seti, eğitim seti falan var arkadaşlar. 15 TL kazanabiliyorsunuz ama dönüşüm başı. Ben bunun hiçbirini denemedim daha. Sadece şu ilk üçünü denedim. Wi-Fi, Pembe Panjur ve 4 kulübü denedim arkadaşlar. Üçü de oldu. Paramı nasıl çekeceğim dersiniz arkadaşlar. Burada raporlar var. Raporlardan sizin ne kadar para kazandınız yazıyor. Ama bende de daha bugün yok. Onu söyleyeyim. Ödemelere gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve burada 0.04 TL kazandığım var. Tercih ettiğim ödeme metodu PayPal var. Hesabıma girdiniz arkadaşlar. Burada şeyler falan var. Bir dakika. Şuradan kampanyamıza gireyim. Orayı şurayı kapatırım. Ödeme ayarlarına girdiniz arkadaşlar. Burada alıcı adı, bankada hesapına IBAN var. Ben buna PayPal'ı kullanıyorum. PayPal ismini yazdım. Her şeyini yazdım arkadaşlar. Doldurdum. Siz de buradan doğru bunu tıklatarak arkadaşlar para kazanabilir ve 30 gün ya da bir ay içinde paranızı PayPal hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ellerinizden öperim arkadaşlar. YouTube kanalımdaki bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında veya para kazanma videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.